Bu video yüzde doksan üç onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz bir danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konu ile ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladı ise beğenmenizi ve ve bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Rusya Vize Başvurusu. Resmi adı Rusya Federasyonu olan ülke Kuzey Avrasya'da yer almakta. Euro Anatolia ile size kolayca Rusya vizesi vermekte kalmıyor, vize kabul oranı sağlıyoruz. İngilizce ve kişisel el yazısı ile beraber, doğru şekilde yapılan başvurularda olumlu sonuca ulaşıyoruz. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın. Rusya vize istiyor mu? Rusya'ya seyahat edecek olan Türk vatandaşlarından umuma mahsus, Bordo, pasaport sahipleri vize almak zorundadır. Hizmet, gri ve hususi, yeşil, pasaport sahipleri otuz gün süreyle, diplomatik, siyah, pasaport sahipleri ise doksan gün süreyle Rusya ziyaretleri için vizeden muaftır. Turistik vize alacaklardan ek olarak, Voucher, Voucher tarihleriyle paralel otel rezervasyonu ve uçak bileti gibi seyahat belgeleri, Rusya'da konaklanacak otelden garanti mektubu ve evraklar, Voucher, Rusya'daki bir tur operatöründen gönderilmesi gereken, seyahat edecek olan kişinin misafir edileceğini gösteren kabul onay belgesidir. Voucher olmadan turistik vize verilmediği unutulmamalıdır. Ticari vize alacaklardan ek olarak, Rusya Federasyonu Federal Göç İdari Şubesi tarafından ve Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan onaylı, Rusya'da ticari faaliyette bulunulacak şirketten alınacak davetiye. Aile ziyareti vizesi için ek olarak, gidiş dönüş Rusya uçak bileti, davetiye ya da yazılı beyan gibi evraklar. Çalışma vizesi için ek olarak, Rusya Federasyonu Göçmen Bürosu tarafından verilmiş davetiye mektubu, H I V, A I D S testi, apostil ile tasdiklenmiş, Rusya'da noterden onaylı diploma fotokopisi ve B evraklar. Öğrenci vizesi için ek olarak, Rusya Federal Göçmen Bürosu tarafından verilen davetiye, hastaneden alınmış H I V raporu, tüm vize süresini kapsayan sağlık sigortası poliçesi, gidiş dönüş uçak bileti ve B evraklar. Transit vize için ek olarak, Rusya'ya girişi çıkış yapılacak tarihleri gösteren uçak biletleri, Rusya'dan sonra gidilecek ülkenin vizesi, ülkeye gitmenin gerekliliklerini gösteren belgeler ve gidilecek ülkenin uçak biletleri ve B evraklar. İnsani vize için ek olarak, Rusya Federasyonu Göçmen Bürosu'ndan verilmiş davetiye mektubu, davet eden organizasyonun orijinal başvurusu ve B evraklar. Seyahat planında herhangi bir aksama yaşanmaması adına hazırlanması gereken evraklarla ilgili detaylı bilginin Rusya diplomatik temsilciliklerinden veya vize başvuru merkezlerinden öğrenilmesi önemlidir. Rusya vizesi alındıktan ve ülkeye giriş yapıldıktan sonra yedi iş günü içerisinde yetkili makamlara kayıt yaptırma zorunluluğu bulunmaktadır. Ancak Rusya'da kalış süresi yedi günü aşmayacaksa kayıt zorunluluğu bulunmamaktadır. Rusya vize ücretleri.
Euro Anatolia ile size kolayca Rusya vizesi vermekte kalmıyor, vize kabul oranı sağlıyoruz. İngilizce ve kişisel el yazısı ile beraber, doğru şekilde yapılan başvurularda olumlu sonuca ulaşıyoruz. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın.